Neyse onlarınkine katılıp ben kazanıp kendi kanalımda size çekmem yok mu? Tüm Avrupa'ya. Abi MEA için değil değil mi o 150 tane? Gerçi izleme partisi yapan bir sürü kanal var değil mi? Tamam. Bu loot'la win alıyorum hadi. Bu elimdeki silahlarla win alıyorum hadi. Bu iki silah oynuyoruz hadi. Benim elime geçmiyor. Ben direkt olarak sizin şeylerinizi, adreslerinizi PUBG'ye vereceğim. PUBG çekecek. Şu evdeki arkadaş şunu vurur musun? Allah'ım akıl fikir ver abi sen bu insanlara ya. Chat. Ne diyorsunuz? YS 1337. Bunun ismini alalım. %99 Ghost. Hoş geldin Şahin. Aleykümselam. Deli bunlar. Deliler ya tabi. Kafayı çıldırmış bunlar ya. Allah akıl fikir versin ya bunlara. Bu nedir abi? Deliler midir nedirler ya? Ver. Takılıyormuş lan buna. İyi ver. Her türlü takarız ya. Hadi. Arkadaşlar ama bak ben ne dedim ama size? Dedim ki bulduğum iki silahlı oynayacağım dedim. İlk bunları buldum. Bunlarla oynayacağım.
Ne yani POLADERUC elinde UMP ile win alamaz mı yani? Şunun güzelliğine, şunun tatlılığına bak. Böyle skin var mıymış ya? Şu Train PUBG Prime'li ikinci ayını kutlamış yayınlar Pola kardeşim deyip Pola lul atmış. Teşekkürler şu Train 2 aylık desteğin için. Hoş geldin. Siz diyorsunuz ki POLADERUC bu loot'la win alamaz. Alırsam yolluyor musunuz 300 sub? Bence de alamayacağım da olsun. İddialı konuşmak her zaman iyidir. Abi Berili hep oynuyoruz. Ah. Kulağım çınlıyor. Ne güzel zıplıyorsun sen öyle. <clears throat> Bana bir 3x çıksaydı iyiydi. Puh, çık çık. Ah, fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Oh shit.
Şurada biri var. Alttan alta girmiş olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Olsun olsun. Alta girmiştir inşallah. Molotov. Molotov. Mermi. Standard'ım var. Teşekkürler. Sen kimsin? Seni kim vurdu? Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Ay ay. Ne yapıyorum ben yine ya? Yine kafayı çıldırdığımız bir oyun. Bal mı? Abi bal derseniz çıldırırım. Benim hiçbir vuruşum bal değildir. Gayet cross'u üstüne koyup vurdum adamı abi. Ne var bunda? Ne yani, siz yapamıyor musunuz? Ama kayma. Nereye? Dur. Heh. Oğlum MK'yı da koymasaydınız oraya. Aklım çeliniği. Aa, circle'a bak ayol. Bu kötü bir circle.
MK'yı saklasaydın keşke. Mantıklı ama çok zaman kaybederdik ayol. Oh yo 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 yo. Kardeşim yapma. Gerçi yaparsın. Haklı mısın? Sonuna kadar haklısın. Ben çok tiltledim sizi. Benim yerim çok kötü. Bismillah. Ya gerçek mi bu? Şehrime bombalar yağıyor. Abi gerçek mi bu ya? Ben ne güzel orada yatacaktım. At hadi at roketleri at. Ah al sana şehir Pola. Hadi gir evin içine de yat. Olacak iş mi bu ya pubg? Evet, PUBG'de hiçbir şeyin garantisi yok chat. Sığınacak bir çatı bulduğunu sanarsınız. O çatınızın üstünde roket düşer. Aha.
Freeman de fireman oldu adam, yazık. Yanıyorum, yanıyorum. Ah yanıyor. Ama circle çok kötü ya. Cover'ım da kötü. Beni burada yerler. Beni burada ham yaparlar ya. Ne yapacağız? Ne yapsam? Ne etsem ben? Ne yapsam? Harbi ne yapsam ya? Adam hiç istifini bozmadı lan. Ölümüne fight bu olsa gerek. Götüm gazda kalsın bir, gayet iyi. Gayet iyi. Birinin şurada bir yerde olduğuna eminim chat. Bir orada, bir ben. Artı bir, artı bir şu soldan gelecek muhtemelen. O sol aynen orada gösterdi kendini. Orası sıkıntılı bölge. Diğer çocuk da gösterdi kendini de o hit atmadan gösterseydi iyiydi. <sighs> Elim üşüdü. Çayım buz gibi olmuş.
Yapacak bir şey yoksa ne yapalım chat, dans edeceğiz. Ölmeden önce yapılması gerekenler. Aynen öyle. GG. Kayıt açık mı? Kayıt açıkmış. Neyse yapmayacağım. YouTube işte abone ol, beğen, çana tıkla, yorum yap.